Merhabalar Mehmet Bey. Hoş geldiniz programımıza öncelikle.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Genç bir isimsin, kendi bölgen için çalışıyorsun.
Evet,
Öncelikle bölgemizi bir tanıyalım. Neredeyiz, nasıl bir yerdeyiz? Daha sonra yaptığımız çalışmaları da paylaşalım.
evet. Tabii ki. Manisa Kırkağaç Karakurt Mahallesi'nde ikamet etmekteyiz.
Hı hı.
Burada bilişim üzerine, ziraat üzerine, zeytin üzerine işlerimizin devam etmekteyiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tarım işinizin önemli bir parçası değil mi? Tarımın içine aslında doğdunuz.
Tabii ki, tabii ki tarım için.
Daha çok zeytin tarımı mı yapıyorsunuz?
Zeytin, kavun,
Bu bölgenin çok özel bir kavunu var. Ne olarak geçiyor ismi?
çıtır, sarı dilim diye geçer.
Hı hı. Özelliği nedir?
Özelliği bal kavun, tatlı.
Hı hı. Hı hı.
Yani ne bileyim Türkiye'nin her yerine gider.
Hem şekli hem büyüklüğü de farklı değil mi?
Her yerde. Tabii ki, tabii ki sarı dilim diye geçer.
Hı hı.
Güzel tatlı bir kavunumuz vardır.
Uzun ömürlü.
Uzun ömürlü tabii ki.
Hasadı ne zaman yapılıyor ve ömrü ne kadardır?
Hasadı Ağustos ayında yapılıyor.
Hı hı.
Aynen.
Peki önemli bir işiniz de zeytin tarımı. Tam da zeytinin toplama mevsimi, hasat mevsimi.
Evet.
Öncelikle bu seneki hasat nasıl, verimlilik nasıl onu paylaşalım.
Bu seneki verimimiz biraz az. Yağmur yağmadığı için, sıcak gittiği için havalar, zeytinler tabii kuraklıktan dolayı çiçeklerini döktüler.
Kuraklıktan dolayı. Hı hı.
Fazla bir verimimiz yok ama kaliteli verim alıyoruz.
Yine de çok değerli.
Tabii ki zeytin olsun, yağımız olsun hepsi kaliteli çıkıyor, güzel.
Hı hı. Daha çok sofralık mı yoksa yağı da var mı?
İkisi de sofralık olsun, sele zeytini olsun, zeytinyağımız olsun özellikle.
Hı hı. Hı hı.
Yani Türkiye'nin her yerine sipariş alıp gönderebiliyoruz.
Hı hı. Çeşitleri var mı sofralık zeytinimizin?
Çeşitleri var. Trilye dediğimiz siyah zeytin var.
Hı hı.
Edremit dediğimiz yeşil, yeşil zeytin var.
Hı hı.
Mesela yağımız Edremit zeytininden çok nefasetli güzel bir yağımızdır.
Hı hı. Yağınızın özelliği nedir? Geleneksel yöntemlerle mi yapıyoruz?
Nefaseti çok güzel. Fazla bir geleneksel, fabrika var artık.
Artık fabrika var.
Öyle bir aşırı bir geleneksel yapım yok da fabrika olarak tabii ki doğallığını koruyoruz.
Hı hı. Doğallığını koruyoruz ama.
Güzel zeytinyağlarımız var yani.
Hı hı. Peki bu zeytinlere ve zeytinyağlarına ulaşmak isteyenler nereden ulaşabilir?
Nereden ulaşabilir? Mesela Kırkağaç, Akhisar, bu ana yol üzeri var.
Hı hı. Hı hı.
Bizim İstanbul, İzmir ana yol üzerinde.
Hı hı.
Bütün her yerden ulaşabilirler.
Siz zeytinlerinizi ve zeytinyağlarınızı nerelere veriyorsunuz? Direkt tüketiciyle mi paylaşıyorsunuz yoksa üreticilere verip onlar mı sunuyor?
Biz sipariş alıyoruz, gönderiyoruz.
Hı hı. Butikte çalışıyorsunuz.
Mesela tabii ki Konya olsun mesela geçtiğimiz günlerde Konya'ya gönderdik, Tekirdağ'a gönderdik.
Evet. Hı hı. Hı hı.
İsteyen olduğu zaman bilenler alıyor.
Hı hı. Nerelerden ulaşabilirler size?
Öyle söyleyeyim.
Şimdi izleyenler size ulaşmak isterlerse.
İzleyenler nereden ulaşabilir? Kırkağaç Karakurt Mahallesi dediğimiz zaman zaten zeytin üzerine, kavun üzerine yoktur.
Hı hı. Bir numara.
Bir numara diyebiliriz.
Aynen. Peki sosyal medya üzerinde var mıyız? Oradan ulaşabilirler mi internet üzerinden?
Tabii ki, tabii ki. Sosyal medya üzerinden telefonlarımız mevcut, hepsi mevcut, ulaşabilirler.
Hı hı. Hı hı. Hı. Bu ürünleri farklı kılan ne? Hem zeytininizi hem zeytin kavuğunuzu doğal olması ve üreticiden tüketiciye ulaşması değil mi?
Doğal, aynen doğal, organik, direkt üreticiden tüketiciye geçmesi.
Hı hı. Bu önemli bir avantaj tüketici adına.
Tabii ki, tabii ki yani beklemeden.
Dolayısıyla bu anlamda alışveriş yapmak isteyenler dikkatli olmaları gerekiyor.
Tabii ki, aynen.
Tabii bunlar bir yana zaten siz tarımın içine doğan birisiniz. Bunları zaten çok iyi bir şekilde yapıyorsunuz. Bilişim sektörü de çağımızın bir sektörü.
Evet,
Bu anlamda da bu bölgeye hizmet sunan en önemli isimlerdensiniz.
evet.
İletişim üzerine, bilişim üzerine neler yapıyoruz? Ne tür hizmetlerimiz var?
Bilişim üzerine ne iş yapıyoruz? Fatura ödeme merkezi.
Hı hı.
Bütün faturaların ödemesini yapıyoruz. SGK, ondan sonra Bağkur, ne bileyim motorlu taşıt vergisi, trafik cezası, bütün ödemelerin merkezi şu an burası.
Hı hı. Tek nokta hatta.
Tek nokta güvenilir.
Güvenilir. Hı hı.
Çünkü devlet tarafından denetlenen firma diyebiliriz.
Denetleniyor. Çünkü bu anlamda zarar görenler çok oldu. Çok haberlerimizi de yansıdı.
Tabii ki.
Bu noktada da seçecekleri yere dikkat etsinler değil mi insanlar?
Evet. Tabii ki. Tabii ki. Güzel düşünüp bilip yani kalite diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Kalite her zaman öndedir.
Hı hı. Satışta olan ürünleriniz de var. Neler satıyoruz bilişim üzerine?
Satışta ürünlerimiz, telefonumuz var, tabletler var, akıllı saatler var.
Hı hı. Hı hı.
Artı telefon aksesuarlarımız var. Şarj aletlerimiz olsun, kulaklığımız olsun.
Hı hı. Hı hı.
Artı internet üzerine, bilgisayar üzerine, ne bileyim av malzemesi üzerine.
Hı hı.
Yani mahallemizde eksik olan ihtiyaçların tümünü burada karşılamaya çalışıyoruz.
Bir arada topladınız. Evet, güzel de bir ofisi kazandırmışsınız buraya değil mi?
Aynen. Evet, evet.
Özenle tasarlamışsınız.
Tabii ki.
Buraya en iyi hizmeti verme konusunda emin adımlarla ilerliyorsunuz. Tarım bir yana, bilişim sektörü de çok önemli bir sektör. Bu bölgede de aslında bunu en iyi hizmeti sunanlardan birisiniz. En çok ne almaya geliyorlar?
Evet. En çok ne almaya geliyorlar?
Elektronik eşya olarak.
En çok şarj cihazlarımız, kulaklıklar, ne bileyim aksesuar üzerine geliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Aksesuarlar, kılıflar.
Aynen fatura çok ödeme var.
Hı hı.
Ne bileyim elektrik faturası, internet faturası, telefon faturaları
Nüfusu ne kadar? Bir de nerelerden geliyorlar? Sadece Karakurt Mahallesi mi yoksa çevre köylerden, ilçelerden de gelen var mı?
var. Var. Şimdi bir de burada ayrıca şunu söyleyeyim ben. Mesela Manisa Büyükşehir araçlarının yüklemesi artı maske su yüklemesi, akıllı saatlerin su yüklemesi bayiliği de bende olduğu için civar köylerin hepsi hafta sonu olsun, akşam olsun.
Hı hı. Hı hı.
Mesela maske kapattığı zaman mağdur olanlar var.
Hı hı.
Kırkağaç'tan dahil gelip burada su yükleyenler var.
Hı hı. Hı Hı.
Yani bu konuda bayağı bir geniş kitle var.
Var. Bu bölgeye birçok anlamda hizmet sunuyorsunuz.
Tabii ki.
Burası gelişen değişen bir yer.
Evet.
Depremle biraz zarar görse de toparlanıp ilerisi için çok güzel şeyler yapıyor.
Maalesef.
Bu bölgeyi böyle önemli kılan nedir? Neden bu kadar gözde bir yer?
Neden gözde bir yer? Tarım üzerine bir yer olduğu için hal bizim burada var.
Hı hı. Hı hı.
Civar köylerimiz olsun, bütün hal tarım ürünlerini, domatesini, biberini, kavununu, bütün her şeyini bizim buraya getirir.
Hı hı.
Ve ondan burası işlek bir yerdir, gelişmiş bir yerdir.
Hı hı.
Onun için gözde bir yer.
Tabii burada sizin gibi değerli girişimcilerin katkısı da çok fazla. Sizlerle buralar güzelleşiyor, gelişiyor.
Teşekkür ederim. Evet.
Toprağı da çok verimli. Dolayısıyla her şey yetişiyor.
Aynen öyle.
Son zamanlarda tarımın ne kadar önemli olduğunu herkes anladı.
Evet.
Üretmenin ne kadar önemli olduğu, doğal ürünlerin beslenmenin ne kadar sağlık açısından önemli olduğunu aslında herkes anladı. Bu noktada da böyle yerler çok az ama çok değerli.
Evet.
Büyüyorsunuz da ama değil mi? Bunu genç nesile de aktarıyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen.
Gençlere ne önerirsiniz bu noktada? Bu işleri yapmak isteyen, kendi bölgesine katkı sunmak isteyenler olabilir.
Ya şöyle bir şey, artık bu internet olsun, telefon olsun, yani bir vazgeçilmezimiz.
Hı hı.
Onun için yani önü açık bir sektör. Tabii ki herkes yapabilir, herkes uğraşabilir ama şu var, fatura konusunda ne bileyim trafik ceza ödemesi olsun, ne bileyim ödemeler konusunda dikkatli olmalarını
Hı hı. Dikkat. Ödeme yapacakları noktayı iyi belirlemeleri gerekiyor.
aynen iyi belirlemeleri gerekiyor.
Bilinen, tanınan birileri olması gerekiyor.
Tabii ki.
Zarar görmemeleri için.
Tabii ki.
Çalışma saatleriniz nedir? Sürekli çalışıyor musunuz?
Çalışma saatlerimiz sabah 9, akşam 24'e kadar açık oluyoruz.
Haftanın kaç günü? Hı hı.
Yani açığız hafta sonu.
Yoğunluğunuz ne zaman artıyor diyeceğim ama köy ortamı ve mahalle ortamı olduğu için herkes tarlada, bağda, bahçede çalışıyor.
Evet. Bilhassa akşamları.
Akşamları daha yoğun olacağını düşünüyorum.
Aynen. Aynen öyle.
Aynen. İlerisi için hedeflerimiz var mı? Tarım ve bilişim ve av malzemelerinin dışında neler yapmayı planlıyoruz? Farklı katkılarımız, projelerimiz olacak mı?
Şimdi ileriye doğru düşüncelerim zaten tarım üzerinde zeytin, ne bileyim kavun, zeytinyağı üzerine çalışmalarımız var, alımlarımız var.
Hı hı.
Yani bu zeytin üzerinde daha gelişmek, ne bileyim buralarda ele kurup daha fazla zeytin almak, baskı yapıp mesela kuyu zeytinlerimiz vardır marketlerde gider yine bu da.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde daha gelişmiş bir şekilde zeytin işine girmeyi düşünüyorum.
Kaç ağacınız var ya da dönüm olarak mı hesaplıyorsunuz? Bunu arttırmayı düşünüyor musunuz? Araziniz bu anlamda çok uygun tarım için.
Tabii ki. Şöyle söyleyeyim, benim şu an baktığım zeytinde tabii ki bakımı çok zor.
İyi de kolay da yetişmiyor bu arada zeytin ağacı. Evet. Çok değerli.
Tabii ki. 2500 ağaca yakın kendi baktığım zeytin var. Artı civar köylerden tohur alınır bizim.
Hı hı.
Gidersin, keşfedersin ne kadar zeytin var.
Ona göre bir fiyat verirsin. Anlaşabilirsen tohumunu alırsın, toplatırsın, satarsın. Sana geçer tohum yani.
Aynen. Yerli üreticiyi de teşvik ediyorsunuz, cesaretlendiriyorsunuz sonuçta.
Tabii ki. Aynen öyle.
Daha güvenle, daha şevkle yapmış olacaklar aslında.
Tabii.
Bu çok değerli projeler.
Tabii ki. Evet.
Sevgili Mehmet Eren, öncelikle kutluyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Böyle kendi mahalleniz, kendi bölgeniz için çalışmanız, bu bölge için yenilikler getirmeniz çok değerli. Bütün bunları ekrana taşımak da güzeldi.
Evet.
Özellikle Manisa programında Karaağaç, Karakurt Mahallesi'ne yer verdiğimiz için de mutluyuz. Bu bölgenin aslında tanıtımına da katkıda bulunuyorsunuz. Bu da çok değerli.
Evet.
Temel anlamda işimizi, çalışmalarımızı, hedeflerimizi, projelerimizi konuştuk ama neler söyleyebiliriz? Türkiye ile birlikte dünyanın her yerinden izliyorlar. Mutlaka bu bölgeye uğrayacaklar vardır ya da gurbette olan yakınlarınız, eş dostlarınız var.
Evet.
Neler söyleyelim son olarak?
Ne söyleyelim? Kavun, zeytin, zeytinyağı Karakurt Mahallesi'nin vazgeçilmezidir.
Hı hı. Bunu koruyalım ve destekleyelim.
Koruyalım, destekleyelim. Bütün her yere de sipariş alıyoruz, gönderiyoruz.
Hı hı.
İzleyicilerimize bunu yani özellikle belirtmek istiyorum.
Hı hı. Kargo yöntemiyle.
Kargo yöntemiyle gönderiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Size ulaşmaları yeterli olacak zaten.
Yani tabii ki bir telefon kadar yakınız.
Her konuda yardımcı olacaksınız. Aynen.
Bu lezzetlere, tatlara bir telefon kadar yakınız. O kadar söyleyelim.
Yer olarak da çok güzel. Gelip buraları gezsinler.
Evet. Tabii ki.
Gezdiğince de yanlarını alıp götürebilirler alışveriş yapıp.
Tabii ki. Zaten bütün yani İstanbul'undan tutun İzmir'ine kadar bütün bölgeler kavun sezonu açıldığı zaman illaki gelir arabasını doldurur giderler buradan.
Evet. Bu yol üzerinden. Evet. Hı hı, hı hı.
Evet.
Çok teşekkür ederim Mehmet Bey.
Ben teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık.